Sağ olasın canım.
Babam gelmedi mi?
Merkezde işi uzadı, birazdan gelecek.
İyi iyi, güzel.
Ne demek o öyle?
Seni böyle tek yakaladığım iyi oldu yani Selin abla. Bir şey danışacağım sana.
Hayırdır inşallah. Söyle bakalım, dinliyorum.
Şimdi bu benim vurulma olayları falan olduğunda ben Gülo'yla evlenecektim ya.
Hı. Evet.
O zaman öyle bir panikle, telaşla falan geldi geçti de. Yani ben daha doğru dürüst bir evlilik teklifi bile edemedim Gülo'ya.
Koşturmacı oldu tabii. Doğru.
Heh, işte ondan diyorum ki ben bu işi en baştan düzgün, şık bir şekilde bir daha yapayım diyorum. Yani güzel bir evlilik teklifi edeyim, kız mutlu olsun. Sonra gidip isteyelim falan filan, adetler neyse. Herkesin de içine sinecek gibi yani. Bu sefer ciddi ama. Sonuna kadar gidelim yani konunun.
Yani sen baya baya evleneyim mi diyorsun?
Evlenecektim ya zaten abla. Havada kaldı o iş. Tamamlayayım diyorum. Ya babamla falan konuşulmaz bu işler. Sen bana bir akıl fikir ver. Nasıl ilerleyeyim? Ne diyorsun?
Yani şimdi Tunç'um, yanlış hatırlamıyorsam o zaman başımızda bir dert vardı. Hatta sen de onun için evlenelim diye böyle bir hamle yapmıştın diye hatırlıyorum, doğru mu?
Evet ama niyetim ciddiydi yani. Öylesine söylenmiş de bir söz değil. Boru değil yani, evlilik bu.
Tabii tabii tabii, değil. Değil. Ben ama şimdi tabii bir şaşırdım. Biraz sindireyim bu meseleyi. Ama anladım seni. Sen böyle tamamen nikahlanalım diyorsun değil mi? Gülodur diyorsun yani.
Seviyorum abla. O da beni seviyor.
Güzel. Bu güzel, ne güzel. İnşallah ikinizin de gönlüne göre olur tabii. Tamam, ben bunu şey yapacağım.
Pardon, bakar mısınız?
Ben bir müşteriye bakayım.
Tabii, tabii.
Buyurun, ne alırsınız? Bir çay alın.
Bir çay alabilir miyim?
Tabii hemen.
Siz burada yaşıyorsunuz yani, yeğenlerinizle birlikte.
Evet canım. Yani şöyle, yeğenim vefat edince onun çocuklarıyla ve beyiyle kaldım tabii ben de. Hüsnülerle yani. Hüsnü'nün yeni eşi Esra'cığım, çocuklar. Çoğu gitti tabii, Avrupa'dalar. İkisi burada. Heidelberg'imiz, Şule'miz var bir de, o da polis.
Ha.
Metin de burada ama o ayrı yaşıyor, bizle değil. Onun da oğlu var, hatta Merto'muz, o da var.
Göründüğünden çok daha kalabalığız. Öyle düşün bizi.
Öyle öyle.
Karışıkmış biraz.
Ay birden anlatınca öyle oldu ama değil aslında. Çok basit.
Neyse. Ben geç duydum dayımı. Hem evlendiğini hem de vefatını.
Ya.
Ancak yetişip gelebildim.
Kabrini gösterdi akrabalar. Ziyaret ettim. Siz de bir göreyim istedim.
Çok iyi yaptın, çok iyi. Biz de o üzüntüde, telaşta kime nasıl haber verelim bilemedik. Çok ani oldu tabii.
Muhakkak. Daha eve falan yerleşmemiştiniz değil mi o zaman?
Yok, balayındaydık işte.
Ya.
Acele etmeyelim dedik. Dönünce yavaş yavaş düzenimizi kuracaktık. Kısmet olmadı.
Öyle kiraladığınız bir yer, böyle tapu devri falan balayına gitmeden olmadı mı?
Yok canım. Hiç uğraşmadık öyle şeylerle. Hemen yola çıktık.
Neden sordunuz ben pek anlayamadım.
Öylesine. Merak ettim. İnsan uzakta olunca haliyle.
Aa, normal. O kadar severdi ki sizi. Hep bahsetti. Pelin'im, Pelin'im diye diye.
Ben de dayıma çok düşkündüm.
Ah,
Çocukluğum onun yanında geçti Antalya'da.
ne güzel. Hep güzel anıları kalmış herkeste. Canım benim Süleymancığım. Ah.
Avukatla görüştünüz mü vasiyet için?
Daha kimseyle görüşülmedi benim bildiğim.
Aradı beni aslında avukat. Daha gidemedim ama. Taziye telaşı işte, pidesiydi, helvasıydı, hepsini yaptık vazifelerimizin. Çok şükür Allah'ıma. Gidemedik avukata daha.
Birlikte gidelim görüşelim dilerseniz. Yani vasiyet açıklanırken ben de orada olmak isterim.
Aa, tabii ki. Beraber gideriz. Ben hiç anlamam o işlerden. Hem siz bana yol gösterirsiniz.
Tabii siz hiç merak etmeyin Nazike Hanım.
Ah, eksik olma. Vah gidene.
Burada bu koltuklarda ellerinden tuttukları babalarıyla, anneleriyle gelip bekliyorlar. Benimle görüşmek için. Kendi kurtuluşları için bekliyor. Ufacık, çaresiz, savunmasız bedenleriyle bekliyorlar. Bakmaya hatta düşünmeye bile korktukları karanlığı gösteriyorum onlara. Kendi yaralarını. Aslında nasıl da kimsesiz olduklarını, içlerinde ne kadar kalabalık olurlarsa olsunlar nasıl yalnız kaldıklarını anlatıyorum. Karanlığa girdik mi ne olur bilirsiniz. İşte ben de tam böyle onların gözleri karanlığa alışıncaya kadar ben onların ellerini tutuyorum. Hepsinin. Egemen'in, Alper'in, İlayda'nın, Büşra'nın, Atlas'ın isimleri değişebilir. Anneleri, babaları ama kaderleri hepsinin aynı. Ve o kader bize emanet arkadaşlar. Anlıyorsunuz değil mi?
O kadar güzel anlattınız ki hocam.
Hocam, bizim kaderimiz ne olacak peki?
Bizim kaderimiz yok Mehmet. Bizim görevimiz var.
Burada birlikte başarmak zorunda olduğumuz zorlu bir görevimiz var.
Hocam, polis molis karışmaya başladı işler. Eskisi gibi değil ortalık. Bana sakat geliyor artık.
Sakatlık nerede biliyor musun Mehmet? Toprağa atılan o ilk tohumda. Yani bu çocuklarda. Ruhları daha orada sakatlanıyor. Öyle büyüyorlar, öyle yetişiyorlar. O halde kendi ailelerini kuruyorlar. Sonra onlar da bir tohum bırakıyor toprağa. Sence oradan sağlıklı bir birey çıkabilir mi? Sağlıklı bir toplum? Asla Mehmet. <laughs> 2-3 tane polisin etrafta dolaşması bizi bu yüce amacımızdan döndürebilir mi sizce ha? Öyle ilk sarsıntıda bırakıp gidebileceğimiz bir görev mi bu? Değil, asla değil. Biz burada geleceğe şekil veriyoruz. Bugünün küçük dertleri hiç önemli değil.
Beraber gideceksiniz yani avukata bu Pelin'le. İkiniz.
Öyle dedik. Yani ben anlamam zaten bu vasiyet işlerinden falan. Kafi canım. Bilen birisiyle daha iyi olur.
Kadın teklif etti zaten. Nasıl hayır diyeceksin?
Yani.
Aman iyi gidin işte.
Ne vasiyetiymiş bu, ben anlamadım ki.
Hiç. Sanki sana bir şey mi bırakacak adam? 2 günlük evlisiniz. Al.
Belli mi olur baba böyle işler?
Hem bırakmasa bile hakkı var yani Nazike ablanın. Korumak, kollamak lazım.
Aynen.
Ya böyle gün görmüş adamlar o işleri şansa bırakmazlar. Hayır kurumuna bağışlamıştır bir şeyler. Yakın akrabaya paylaştırmıştır. O kadar yani. Sana da en fazla takıları falan kalır Nazike. Yani böyle pek de heveslenme yani.
Ne hevesi, aşk olsun. Benim para da pulda gözüm mü var? Hayır, ne zaman oldu yani?
Senin. Hiç olmadı, hiç. Ben görmedim.
Aşk olsun, aşk olsun. Keşke yaşasa da sapasağlam başımda olsaydı Süleyman Beyciğim. Bana o lazımdı.
Ömrü vefa etmedi. Yaşatmadın adamı. Daha da beni konuşturma.
Terbiyesiz, terbiyesiz çoluğun çocuğun yanında.
Ben de geleyim avukata seninle teyze. Öyle yalnız başına olmasın yani. Pelin melin ne işmiş bir anlayalım ya ha?
Sen pek ilgilendin bu meseleyle abicim, hayırdır?
Kadın güzel ama abi. Onun için gidiyorsan gidilir yani.
Senin
Ne alakası var oğlum?
terbiyesiz herif. Ver terliğimi.
Ver çocuğum ver.
Ya ben teyzemin hakkını koruyalım diye şey yapıyorum ben. Yoksa bana ne kadından canım? <laughs>
Ne? Ondan.
Ya baba başka neden olacak?
Ha tabii. Anladım.
Ama bence de iyi fikir. Değil mi Nazike abla?
Ay aman bana sormayın bir şey. Benim acım bana yetiyor yani.
Ağladın mı sen? Yok, kupkuru. Niye silip duruyorsun yüzünü?
Ay ne bileyim Hüsnü, refleks oldu galiba. Ay. Ay.
Niye geldik buraya?
Bazı sağlık testleri yapmamız gerekiyor Egemen'cim. O yüzden kan örneği alacaklar senden.
Hiç korkma. Ben konuştum hemşire ablayla. Hiç acıtmayacakmış.
Korkmuyorum ki.
Hey be aslanım benim be. Aslan çak bakayım. Aferin sana. Hiçbir şey olmayacak.
Ne evlenmesi ya? Ne evlenmesi?
Bence burada bizim fikrimizden çok gençlerin atacağı adımlar önemli. Yani Tunç'un ya da Gülo'nun karşısına geçmeyelim, engel olmayalım, tepkilerini almayalım.
O zaman?
Tamam bırakacağız. Bırakacağız, kendi bildikleri gibi ilerleyecekler. Teklif mi edecek Tunç? Etsin. Gülo kabul mü etmek istiyor? Etsin, nişanlansınlar.
Bir sürede öyle tanırlar birbirlerini. Hayatlarına, uyumlarına bakarlar. Biz de işi ağırdan alırız, zaman kazanırız. Onlar da işi inada bindirip acele etmezler.
Ne kadar bu süre bu ya? Neye engel olabilir yani? Ne yapabiliriz?
Engel olmaktan bahseden yok. Sadece acele etmesinler, yanlış karar vermesinler derdindeyiz. E değil miyiz öyle?
Öyleyiz evet, zamana bırakalım diyoruz. Günü geldiğinde herkes herkesten memnunsa bir daha oturulur konuşulur. O zaman evlenirler.
Ne kolay değil mi söylemesi ya? Değil mi? Evlenmek ne demek ya? Ne demek evlenmek kolay mı ya? Ya biz seninle kaç sene?
Ya! Bak oraları hiç girme, biz seninle hiç doğru örnek değiliz yani, hiçbir konuda değiliz.
Ne demek doğru örnek değiliz?
E değiliz.
Bence Selin'in dediği gibi yapalım. Köstek olmayalım, akışına bırakalım işte.
Ha. Bırakalım bakalım nereye akıyor. Of takma kafa, of!
Neden yapmış olabilir baba?
Planlı olması beni daha çok düşündürüyor.
Demek ki uzun süredir aklında vardı.
Bilmiyorum ama Selim'le yıllarca mesai yaptık. Bu işin arka planını ortaya çıkarıp ona bir açıklama yapmam lazım.
Zerrin. Artık konuşma vakti. Burada sus pus oturamayız.
Bu yaptığının adı planlayarak taammüden cinayet. TCK'da en ağır cezayı bu maddeden kesiyorlar. Ne dediğimi anladın mı?
Kocanı niye öldürdün Zerrin? Yakın mesafeden bütün bir şarjörü neden boşalttın üstüne? Neydi seni bu kadar öfkelendiren, ha? Hadi bir dürüst cevap daha. Ne dersin?
Hadi Zerrin, hadi. Söyle ve rahatla. Neyse o içinde sakladığın, o öyle bir şeydir ki çekeceğin cezadan çok daha ağır. İnsanı kavuran, yok eden bir şey. Anladın mı?
Bak sırf seni konuşturmak için söylemiyoruz bunları. Evet amacımız bu. Ama Zerrin, bak benim hayatım geçti bu sorgularda. Senin oturduğun yerden sayısız katil geldi geçti. Seri katiller dahil. Sen onlardan hiçbirine benzemiyorsun. Alakan yok. Senin içinden bir katil çıkması çok, çok vahim bir şey. Anlıyorsun değil mi beni?
İtiraf geliyor. İyi hazırladı kadını.
Emin olma. Gözünü kırpmadan kocasını vurdu dün.
Tamer'in bana ihanet ettiğini öğrendim.
Nasıl?
Basbayağı.
Nereden öğrendin?
Kendi söyledi.
Ne zaman?
Sabah eve geldiğinde.
Dur. Bir dakika dur, orada dur.
Ne diyor bu kadın? Bu kadar basit miydi?
Dedim sana.
Az önce sen anlatmadın mı? Çocuğu babamlara bıraktım. Çünkü babasını onun gözleri önünde öldürmek istemedim diye.
Bu ne demek Zerrin, ha? Ne demek? Kocamın beni aldattığını daha önceden biliyordum demek. Doğru mu? Evet, doğru. Ancak şimdi diyorsun ki kocamın beni aldattığını ben eve geldiğimde öğrendim. Sence bu sıralamada bir terslik yok mu?
Hayır yok. Daha önceden telefon mesajlarını yakaladım. Bana itirafta bulunmadan önce.
Yapma Zerrin. Yapma. Biz buna yalan sarmalı deriz.
Bakma öyle yüzüme. Aptal biri değilsin. Çuvalladın, kabul et. Ayrıca bir de ne var biliyor musun? Dün gece karakolluk oldunuz. Kocan oğlunun psikiyatrisini dövmeye gitti. Sabaha kadar adliyedeydi. Ve eve gelince başkasına aşık olduğunu mu söyledi sana?
Bu cinayette Doktor Sadık nerede duruyor Zerrin?
Neyi ima ediyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? Açık söyleyin.
İma yok. Ben gayet açık konuşuyorum.
Sadık Hoca'nın bu konuyla hiçbir alakası yok. İyi bir doktor olarak sadece oğluma destek oldu. Öyle bir insanı cinayet kelimesiyle yan yana bile getirmeyin bence.
Sen az önce kocanı planlayarak öldürdüğünü itiraf ettin. Kendi ağzınla söyledin. Sana yardımcı olmamız için gerçekleri söylemelisin.
İyice düşün taşın Zerrin.
Bu kadar zorlamasını beklemiyordum.
Ek gözaltı isteyelim hemen. Daha işimiz var.
Tamam baba.
Biliyorsunuz ki Nazike Hanım Süleyman Bey'in nikahlı karısı olduğu için kanunen mirasta hakkı bulunuyor.
Ay.
Tabii ki. Bunu biliyoruz zaten.
Bizim için önemli olan Süleyman Bey'in bıraktığı vasiyet.
Ben öncelikle mal bildirimini açıklamak istiyorum.
Tabii, dinliyoruz sizi.
Antalya'da 3000 dönümlük çiftlik, Antalya şehir merkezinde 5 daire, 2 dükkan, ayrıca 1000 dönümlük 2 tane arsa.
5 tane.
İstanbul, Ankara ve İzmir'de birer tane olmak kaydıyla villa, Kıbrıs'ta bir villa ve son olarak da bankadaki nakit miktarı 50 milyon TL.
Kaç? 3. Villa. Kıbrıs. 50.
Ey maşallah Süleyman amcam çalışmış.
Ay sus sus.
Teyze sen bunları biliyor muydun?
Bu kadarını ben de bilmiyordum.
Vasiyete geçebilir miyiz?
Tabii tabii. Süleyman Bey kalan mülkün yarısını Mehmetçik Vakfı'na, kalan yarısının çoğunu da Nazike Hanım'a bırakmış.
Bana mı?
O da yaklaşık 200 milyona tekabül ediyor.
Ne? Ne diyorsunuz be siz?
Size sadece Antalya'da bir daire bırakmış Pelin Hanım.
Olmaz. Bir yanlışlık vardır. Avukat baksana sen de.
<laughs> Ay.
Teyze bu adam sana sırılsıklam aşıkmış. Bunun başka bir açıklaması olamaz. 200 milyon dedi, duydun değil mi? 200 milyon.
Ayol, ne biçim rakam o öyle, benim aklım almadı.
200 milyon.
Bir yanlışlık görünmüyor Pelin Hanım.
Olmaz. Saçmalık bu. Dedim ne güzel, temiz, saf insanlar. Yağmacı çıktılar. Şunlara bak ya.
Hanım hanım, ayıp oluyor ama insanların içinde. Yağmacı ne demek ya? Ne çirkin laflar bunlar. Aa.
Davalık oluruz. Böyle olmaz. Avukat bey, bunu kabul etmiyorum.
O sizin bileceğiniz iş. Ben mirası açıklamakla yükümlüyüm.
Evet, tabii yani.
Siz görürsünüz. Bu işin peşini bırakmayacağım. Yedirmeyeceğim o malları size.
Aa, hanım hanımcık kız delirdi parayı pulu duyunca. Allah şaşırtmasın avukat bey.
Bırak teyze ya. Muhatabımız mı o bizim? Hazımsız ya.
Doğru diyorsun ama ne? Gel geç otur şöyle, gel karşıma gel. Ne diyorsunuz, şu şeyleri bir daha sayar mısınız?
Not edeyim mi teyze? Not alayım şuraya ben.
Metin oğlum not al.
Heh.
Tek tek, yavaş yavaş. Kıbrıs'taki villa diyordunuz. Kaç villa?